Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Hilmi Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Ee, evliyim. İki kızım var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
Evet, yedi yaşında ve beş yaşında.
Öf, ay minnaklar bir de.
Evet, büyük olan bu sene okula başladı.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Nasıl arası okulla?
Güzel, biraz zorlanıyor, biraz nazlanıyor.
Aa, olsun.
İşte hem çok sıkmadan hem boş bırakmadan idare etmeye çalışıyoruz, evet.
Yapıyorsunuz bir şeyler. Harika. Peki iş ne yapıyorsunuz?
Ee, özel bir şirkette, uluslararası bir firmada e, mali işler bölümünde vergi, vergi uzmanı olarak çalışıyorum.
Aa ne güzelmiş.
Mali müşavirim.
Harika.
Evet.
Peki iş dışında kızlarla ilgileniyorsunuz. Çok eminim.
Daha çok onlara vakit ayırmak.
Kendinize ayırabildiğiniz vakit var mı?
Çok yok gibi aslında.
Olduğunda ne yapıyorsunuz?
Olduğunda ne yapıyorum? Yürüyüş yapmayı seviyorum. Açık havada bulunmayı çok seviyorum.
Güzel. Çok güzel.
Doğayı çok seviyorum.
Harika. Daha ne olsun?
Bu benim için yani
Peki e, kelimelerle aranız nasıl?
iyi olduğunu düşünüyorum. Televizyonda eşimin teşvik etmesiyle sen katıl, sen bu işi yapabiliyorsun.
Gerçekten eşiniz gazladı.
Evet. Ya ben de çok seviyorum. Aslında eşime ben alıştırdım programı ama evet, o da benim başarılı olduğumu düşündüğü için
Evet. Sonra peki çok ekran başında yargıladınız mı insanları?
yok yapmadım, tahmin ediyordum.
Bu da bu da bilinir bilinmez mi ya falan gibi bir şey yaptınız mı?
Yapmadım.
Çok güzel. O zaman çok iyi sonuç alacağız. Çünkü karma burada işliyor Hilmi Bey tabii.
Öyle mi? Tamam.
Ekran başında edilen bütün laflar tek tek burada başına geliyor insanların.
Evet.
O yüzden çok şanslı olduğunuzu düşünüyorum.
Tamam.
Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim. Eşim aslında bana eşlik edecekti ama çocukların okul saatlerini vesaire ayarlayamadığımız için.
Denk getiremin. Evet. Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim ev hanımı. Aslında e, meslektaştık.
Zaten iki çocuk var.
Şu anlık evdeki görevleri, evet, aynen.
O tabii çocuklarla e, ilgilenmeyi e, seçti haliyle. Çünkü iki çocuk ve yaşları da çok yakın.
Aynen. Evet, yakınlar. Evet.
Harika, ne güzel. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Tabii ki önce kızlarıma Zeynep ve Eslem'e çok selam gönderiyorum.
Zeynep ve Eslem.
Evet.
Harika.
Eşime çok selam gönderiyorum.
Evet.
Anneme, babama, aileme, iş arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Hı hı.
Hepsini çok seviyorum.
Zeynep, Eslem başta olmak üzere biz de bahsi geçen herkese çok selam gönderiyoruz. Ben de Ayşe Lale selam gönderiyorum. Ee, hadi bu da benden olsun.
Yeğeniniz miydi o?
Hayır, yeğenimin adı Su. Su, ona da Su'ya da selam gönderiyoruz. Neden? Çünkü Hilmi Bey beni patlattı. Şimdi ben Su'ya selam göndermezsem olay çıkar.
Evet.
O yüzden Su'yu da çok öpüyorum. Ayşe Lal'i de çok öpüyorum. Şimdi Hilmi Bey, altmış üç harfimiz var. Evrim Hanım'ı geçmek için.
Güzel. Tamam.
Yani Sanskritçe harf isterseniz onu bile veririm size. Yani o kadar harfimiz var.
Tamam.
üç bin beş yüz puanı geçebiliriz gibi görünüyor.
Tamam.
Ama başımıza gelenleri gördünüz. Ne yaşanacağı da belli olmuyor.
Gör. Evet.
Başlayalım mı artık?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Ticari kuruluşlarda bir yıl içinde yapılan işlemlerin toplam değeri.
Ciro.
Ciro doğru cevap. Şimdi efendim ikinci dört harfli cevabı isteyeceğiz. Özel bir isim soruyoruz. Dünya coğrafyasından. Coğrafyayla aranız nasıl?
Severim.
İşte
Akdeniz bitki örtüsü maki.
Allah sonumuzu hayretsin sevgili izleyenler. <laughs> Ee, gelsin bakalım ne geliyor acaba? Zengin maden yatakları sebebiyle bir zamanlar Altın Sahili ismiyle anılan Afrika ülkesi.
Mali.
Sallayın artık.
Harf alayım.
Harf alıp sallayalım. G.
Gine, Gana,
Gana doğru cevap. Efendim beş harflere geçtik. Fransızca kökenli bir cevaba çok ihtiyacımız var. Hemen gelsin bakalım. Kanada, Amerika Birleşik Devletleri gibi bazı ülkelerin para birimi.
dolar.
Dolar doğru cevap. Hilmi Bey'e de para pul sorusu gelmesi kadar manidar bir şey yok gerçekten.
Severiz.
Sevmez, ben de severim. Beş harflerle devam ediyoruz efendim. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım ne sormuş? Davası, düşüncesi, iddiası doğru ve adalete uygun olan kimseler için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Verelim efendim. K. İddia.
Harf alayım.
Aslında bildiğiniz bir şey. O harfe de ihtiyacınız yok bence de.
Davası düşünün.
İddiası doğru. Yani haklı doğru cevap.
Haklı.
Altı harflilerdeyiz efendim. Özel bir isim. Tarihten... Tarihle aranız nasıl?
Çok iyi değil.
Çok iyi değil. Patlamayız inşallah.
İnşallah.
Gelsin bakalım. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Balkanların Osmanlı topraklarına dahil olan bölümüne verilen ad. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. M.
Hmm. Harf alayım.
Aldık. İ.
Ee,
Balkanların Osmanlı toprağına dahil olduğu.
harf alayım.
Yani ne taraf olduğunu düşünürseniz.
Rumeli.
Rumeli doğru cevap. Yine altı harfli iki kelimeden oluşan bir zarf geliyor. Gelsin bakalım zarfla bize editör. Bir işin, hareketin, olayın gerçekleşmesi anının yaklaştığını anlatan bir söz.
Gelmekte, geliyor.
Değil. İki kelime, e, harf alın bence.
Harf alayım.
Aldık. D. Güzel yerden geldi.
An dahi hmm, gerçekleş.
Değil. Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık. Z.
Az daha.
Az daha doğru cevap.
Yedi harflilerdeyiz efendim. Argo bir kelime sormaya karar vermiş bizimki. Gelsin ne sordu acaba?
Argo'yla da aramız iyi.
İnşallah demezsiniz bir şey. Argo'da görgüsüz, kaba ve saldırgan kimseler için kullanılan bir sözcük. Aklınıza ilk gelen demeyin. Ne olur Hilmi Bey.
Kaba görgüsüz saldırgan.
Görgüsüz. Evet. Trafikte çok... E, ne?
Maganda. Maganda.
Maganda doğru cevap. Efendim maganda cevabıyla iki bin dokuz yüz puana eriştik. Yarışmanın tam ortasındayız şimdi. sekiz harf kullandık.
Tamam.
Yani aslında daha azıyla da gelirdik gibi. Haklı da boşuna iki tane harf aldınız bence.
Haklı da.
iki dakika beş saniyede süremiz var. Aslında işler yolunda gibi görünüyor.
Tamam.
Bakalım nasıl ilerleyecek. yedi harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük yapım eki almış. Bakalım. Savcı, hakim, avukat gibi meslekleri icra eden kimselerin ortak ünvanı.
Hukukçu.
Hukukçu doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor efendim. İstediğimiz cevap. Görelim soruyu. Mülkiyeti kişiye veya bir kuruluşa ait olan eğitim öğretim yeri
Vakıf okulu mu?
gibi bir şey. Daha basit düşünün. Ona normalde vakıf okulu demeyiz.
Harf alayım.
Aldık efendim. Z.
Ee,
İki kelime.
harf alayım.
Aldık. O güzel yerden geldi.
Ne okul?
Z var orada.
Az, es, iz,
Hayır. Ne münasebet. Yok daha neler. Ha.
öz. Özel okul.
Özel okul. Doğru. Zeynep mi büyük, Eslem mi?
Zeynep.
Zeynep.
Evet.
Zeynep devlet okulunda mı, özel okul?
Devlet okuluna gidiyor.
Devlet okuluna gidiyor. Efendim sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz yine. İkinci kelime bir edat. Bakalım. Söz ve tavırlarında nezaketten yoksun kimseler için kullanılan bir benzetme sözü. Ya sen de ne nokta nokta çıktın ya.
Gibi.
Ha, ama
Öküz gibi.
olabilir ama değil.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf.
İki kelime dediniz değil mi?
D. Evet efendim. Evet, otomatikman iki kelime oluyor. İkinci kelime edat ya.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. Efendim türetin.
Gibi. Ee, odun gibi.
Odun gibi doğru cevap. Dokuz harflere geçtik. İki kelime efendim yine istediğimiz cevap.
Dört sorumuz kaldı.
Dört sorumuz kaldı. kırk üç saniyemiz var. Efendim iki kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin bakalım.
Ülkemizin sınırlarını çevreleyen ve egemenliği altındaki deniz kaynaklarının toprak parçası kadar önemli olduğunu ifade eden bir tabir.
Çevreleyen egemen
Ne çevreliyor ülkemizi?
sınır.
Hayır, ne çevreliyor ülkemiz?
Ne çevreliyor?
Neyle çevrili ülkemiz?
Denizlerle.
Ha, ne haber? Evet.
<laughs> Harf alayım.
Alın, harf alın.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. Oh, ve güzel yerden geldi.
Ee, vatan.
Hah.
Ne vatan? Hava vatan.
Hayır efendim. E demin ne dediniz?
Ne dedim?
Neyle çevrili?
Deniz dedim.
Ha. O zaman ne olabilir?
Su olabilir.
Size helal olsun.
Deniz. Vatan.
Ha. Mesela
Toprak parçası.
ne dedin? Ha, denizdeki gezilere ne denir? Nokta nokta tur denir.
Turu. Ne turu?
Hayır, öyle değil. Baktınız nasıl görünüyor? Aman be mavi vatan ya. Vallahi burada patlanır mı ya Hilmi Bey?
Evet ya. Çok bildiğim bir kelimeydi.
Çok bildiğiniz bir kelimeydi. Neyse.
Patladı. Keşke harf alsaydım.
Kısmet. Keşke alsaydınız. Ben de bildiniz de durdunuz sanıyorum.
Yani oradan bulurum.
Vatanı bulunca mavi vatan kesin söyleyeceksiniz diye düşünüyorum.
Evet, kolaydı.
Bir de deniz meniz dedik.
Deniz dedim, evet.
Diyorum ki ne, ne olur hani denizse nedir? Su diyorsunuz ya. Orada dört harf var ya.
Evet. Oradan bir şey türetir miyim diye türetemedik.
Allah iyiliğinizi versin. Türetmediniz üstelik. <laughs> Neyse.
Patladık.
Ee, harf almadan bitirirsek yedi bin puan alıyoruz. Hiç fena değil. Ne olacağı belli olmaz.
Tamam.
Efendim ikinci istediğimiz dokuz harfli cevap. Yine iki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Tutuşmak, yanmaya başlamak.
Alevlenmek, alevlenme.
İki kelime. Hayır, iki kelime.
Alev almak.
Alev almak doğru cevap. On harflere geçtik. Yine iki kelime ve mastarla bitiyor. Gelsin soru. Yetmek, yetişmek anlamlarında bir tabir.
Yetmek, gelmek, varmak.
Hayır, hayır.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. G güzel yerden geldi.
Yetişmek, gelmek.
Ee, mesela çay içiyorsunuz bir arkadaşınızla. Size soruyor, çay ister misin?
Evet.
Nokta nokta teşekkür ederim diyorsun.
Yetti.
İşte
Gelmesin. <laughs>
Arapça köken.
Arapça kökenli mi?
Evet.
Ee,
Bu kadarı nokta nokta, daha fazla almayın.
kafi gelmek.
Ha? Kafi gelmek doğru cevap.
Son soru insan anatomisinden geliyor. Yine on harfli, yine iki kelime ya. Bakalım. Vücudun belirli bölgelerinde bulunan ve vücut sıcaklığını ayarlamakla görevli olan yapılar.
Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım.
Alamazsınız gibi. Süre bitti.
Vücudun belirli bölgelerinde bulunan vücut sıcaklığını ayarlamakla görevli olan yapılar.
Hmm.
İki kelime.
İki kelime.
Ee, Z iyi yerden mi geldi acaba?
Maalesef iyi yerden gelmedi.
Ee, ne olabilir? Sıcaklığı tenimizle hissederiz.
Mesela sı- çok sıcak olunca ne olur vücudumuzun?
Sıcaklığı. Terleriz.
Heh.
Ter bezleri.
Ter bezleri doğru cevap.
altı bin altı yüz.
altı bin altı yüz puan toparladık. Vallahi bu sizin hak ettiğiniz değil. Yani Mavi Vatan'da patladık.
Evet, eğlendik. Çok güzel oldu.
Eğlendik. Gayet güzel yarıştınız. Bakalım altı bin altı yüzü geçen biri olacak mı?
Kısmet.
Geçemezlerse gün birincimiz sizsiniz. Zaten biri geçene kadar zaten sizsiniz.
Teşekkürler.
Tadını çıkarın be Hilmi Bey.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar beyler, Hilmi Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.